Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, bu dersimizde okuyacağımız hadis-i şerif, anne babaya iyilik etmek ve onların haklarını korumayla ilgili olacaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Rizar Rabbi fi rizal valid ve sehatur Rabbi fi sehatil valid. Allah'ın rızası anne babanın rızasında, gazabı da anne babanın gazabındadır. Hadis-i şerife göre Allah-u Teala'nın rızası anne babanın rızasından geçiyor. Allah'ın gazabı da anne babanın gazabındadır. Anne babayı razı etmek ve onlara iyilik yapmak niçin bu kadar önemli diye düşündüğümüzde karşımıza şu gerçekler çıkıyor. Birincisi, Allah'ın nimetlerinden sonra insanın gelişimine, ilerlemesine katkı sağlayan en değerli nimet anne babanın fedakarlıklarıdır. Bir başka husus, bir çocuğun yaratılmasının, dünyaya gelmesinin gerçek sebebi Cenab-ı Allah'tır. Dünyevi sebebi ise anne babadır. Bir çocuğun dünyaya gelmesine vesile olmaları anne babaya hürmet göstermeyi gerekli kılmaktadır. Anne babayı değerli kılan bir başka sebep, Allahu Teala kullarına nimetlerini karşılıksız veriyor. Anne baba da çocuklarının ihtiyaçlarını karşılık beklemeden yerine getirmektedir. Bir iyiliğin karşılık beklenmeden yapılması büyük bir fedakarlıktır. Bu fedakarlıkları daha da çoğaltabiliriz. İşte Cenab-ı Allah katında bunun karşılığı büyük olacaktır. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de anne babaya iyilik etmek emrediliyor. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti buyruluyor. Bu ayeti kerimede Allah'a kullukla anne babaya iyi davranmak yan yana zikredilmiştir. Ayeti kerimedeki bu ifadeden de konunun önemini kavramış oluyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anne baba hakkının önemine vurgu yapmak ve bu konudaki ihmalkarlığı önlemek adına şu ağır ifadeleri söylüyor.
Yazıklar olsun, bir kez daha yazıklar olsun ve bir kez daha yazıklar olsun. Kime yazıklar olsun ey Allah'ın elçisi diye sorulunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı vermişti. İhtiyarlık zamanlarında anne babasından birine yahut her ikisine yetişip de kendilerine gereken hürmeti göstermediği için cennete giremeyen kimseye. Bu ifadeler anne babaya gereken hürmeti göstermediği için büyük bir mükafatı kaçıran kimsenin mahrumiyetini anlatmaktadır. Böyle kimselerin hali hazine dolusu bir sandığın üstüne oturup da o sandığı açmadığı için yoksulluk çeken, acınacak bir halde yaşayan kişinin haline benziyor. Bu sebeple anne babaya hürmet gösterip onların rızasını kazanan Yüce Rabbimizin de rızasını kazanacaktır. Onların kadru kıymetini bilmeyip rızasını kazanamayan Cenab-ı Allah'ın rızasına da ulaşamayacaktır. Böylesine önemli bir konuda görevlerimiz nelerdir diye düşündüğümüzde karşımıza şu hususlar çıkıyor. Onlara karşı görevlerimiz saygı ve sevgi göstermek ve iyilik etmek şeklinde özetleyebiliriz. Anne babamıza iyilik etmeli ve onların ihtiyaçlarını karşılamalıyız. Onlara bakmamak ve onları yüzüstü bırakmak Allah'a isyandır ve büyük bir günahtır. Elimizden geldiğince saygımızı ve sevgimizi ortaya koymalıyız. Anne babamıza gönül alıcı sözlerin söylenmesi, merhametle muamele etme ve onlar hakkında hayır duada bulunmak göstereceğimiz saygı ve sevginin başında geliyor. Hayır dua etmeye ayeti kerimeden bir örnek verelim. Ya Rabbi, onlar beni küçükken koruyup yetiştirdikleri gibi sen de onlara acı, merhamet et. Şimdiye kadar söylediklerimizi özetleyecek şu cümleyle sözlerimizi bitirelim. Anne babaya iyilik etmek bizleri cennete götürecek bir ameldir. O takdirde bu önemli fırsatı kaçırmayalım. Kalın sağlıcakla.